Kadere inanmıyorum ama bir Zeki Demirkubuz filmi var. Güzel, bir ara izleyelim. Olur, izleriz. Ama nerede izleyeceğiz?
Artık benden korkuyor.
Ne?
Tutamayacağım onu, gidecek.
Feriha zaten o fotoğrafı görmeseydi de gidecekti.
Ama o zaman bana inanarak gidecekti. Şimdi bana inanmıyor. Her şeyi arkasında bırakıp gidecek.
Feriha, ya bir şey olmuş sana ya. Hiç yok bir şey deme. Ya ben anlarım, iyi değilsin sen.
Neden sana o gece öyle davrandım? Canını acıtmak için mi? Seni aşağılamak için mi? Seni denemek için mi? Yoksa seni istediğim için mi? Belki de sadece seni istediğim için öyle davrandım Feriha. Olamaz mı? Belki bu kadar basittir.
Buradaki son gecen olduğunu düşündüm. Biraz muhabbet ederiz dedim.
Cansu muhabbet ağımda hiç değilim ya.
Ya. Peki. O zaman sonra konuşuruz. Gitmeden ararsın değil mi?
Cansu görüşürüz.
Ya Allah aşkına bir şey söyle artık ya. Bir tek kelime etmedin. Ya bir şey söylesene, bak korkutuyorsun beni.
Babam yattı mı?
Hı hı, yattı. Meydanı boş bulunca o da yatak odasında yattı.
Sen de onunla yatar mısın?
Neden?
Yalnız kalmak istiyorum.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.